Cübbeli Ahmet'in İsmailağa içinde engellendiğini belirtip Efendi Hazretlerimize bir bardak, bir bakraç cenaze şerefine su bile döktürmediler demesine sert cevap geldi. Kökler Derneği isimli bir YouTube hesabından düzenli yayın yapan Mahmut Ustaosmanoğlu'nun yeğeni Saadettin Ustaosmanoğlu, Cübbeli Ahmet'e ağır iddialarla karşılık verdi. Cübbeli Ahmet Mahmut'un ülkeler arası maceraları. Filmin kendisini daha piyasaya sürmedik. Bunlar daha fragman diyerek sözlerine başlayan Ustaosmanoğlu 4 saatlik videoda Endonezya'dan başlayalım mı? Mısır, Lübnan, İran. Film ortaya çıktığında bütün şalterlerin atacak zaten. Erkeksen şeyhliğini ilan et. Çok meraklısın çünkü. İlan et de kasetlerini patlatalım. Hadi buyur diye meydan okudu. Saadettin Ustaosmanoğlu, Ahmet Mahmut Ünlü'ye hitaben şunları söyledi. 2009 yılında Efendi Hazretleri hayattayken kime biat ettin? Tarikat icazetini kimden aldın? Bunun cevabını da kasetlerle vereceğiz. Şimdi ağlayıp sızlıyorsun. Cenazede bana bir bakraç su döktürmediler diye. O bakracın da bir karşılığı var. Onu da anlatacağım. Sen cenazeye su dökmeye gelsen Show TV ile geleceksin. Seninle mi uğraşacaktık? Basit bir derse giriyorsun külliyede. Show TV orada. Bütün pislikler ortaya dökülüyor. Endonezya'daki şeyhin sana getirdiklerini sen mi açıklarsın, biz mi açıklayalım? Ve ne kadar verdin? Sen de çoktur. Endonezya'dan getirdiklerini kimin evinde misafir ettiğini de açıkla. Nisa taifesinden karşı cins olan bu misafirleri birkaç ay sonra Endonezya'ya geri gönderdiğini de biliyoruz. Senin cemaatin artık İsmail Ağa değil. Ahmet abim bile yazmış. Ahmet Hakan. Kahire'nin pavyon sokaklarında ne yaptın? Kahire'de aradığını bulamayınca Lübnan'a gittiğini de biliyorum. Mahkemede fareni de yakaladık. Sen kendini çok uyanık sanıyorsun ama öyle değil o işler. Sen bittin. Kendi kendini bitirdin. Evet, Cübbeli Ahmet Mahmut artık perttir. Bildiğimiz üzere 2011 yılında Kara Gümrük Çetesi olarak bilinen suç örgütüne ilişkin 5 aylık bir takibin ardından İstanbul Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri tarafından gerçekleştirilen operasyonda Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Ünlü'nün gizli çekimle kaydedilmiş seks görüntülerinin bulunduğu, bu görüntüleri yaymakla tehdit ederek kendisinden para isteyen eski koruması Hamit Duysak için bağlantılı olduğu mafya üyelerinden yardım istediği iddialar arasındaydı. İsmail Ağa cemaatinin önde gelen isimlerinden Cübbeli Ahmet Hoca lakaplı Ahmet Mahmut Ünlü'nün 2010 yılında 8 ay boyunca korumalığını yapan eski polis memuru Hamit Duysak para anlaşmazlığı nedeniyle işten çıkarıldı.
2010 Ocak ayında Ünlü'nün korumalığını yapan ve ona yakın isimlerden biri olan Duysak, aynı yılın Eylül ayında bazı anlaşmazlıklar nedeniyle işten uzaklaştırıldı. Ekim ayında Ünlü'nün adamlarıyla temasa geçen Duysak, elinde Ünlü'nün seks kasetleri olduğunu, bu kasetleri yok etmenin karşılığında 30 bin lira istediğini söyledi. Seks görüntülerinin bir kısmı internete sızarken bir kısmının da cemaatin önde gelen isimlerine postalandığı öne sürülmüştü. Cübbeli'ye günümüzde yapılan bu tehdit 10 yıl önceki iddiayı destekler nitelikte. Ancak görüntülerin kendisine ait olmadığını öne süren Ünlü, konuyla ilgili bağlantılı olduğu bazı mafya üyelerinden yardım istedi. Daha önce suç örgütü kurmak, yağma gibi suçlardan birçok sabıkası bulunan Abdullah Şanlıer, Ünlü'nün yardım talebini kabul etti ve Hamit Duysak ile bir buluşma ayarlandı. 2010 yılı 12 Ekim günü Kadıköy'de bulunan Özel Medipol Hastanesi'nin kafeteryasında eski koruma Hamit Duysak, mafya üyesi Abdullah Şanlıer ve Ünlü'nün adamları Barış Sezek, Mustafa Kıroğlu, Muhammed Ali Melemez ve Fahri Can Polat buluştu. Polisin adım adım takip ettiği buluşma yaklaşık bir saat sürerken zaman zaman sert tartışmalar da yaşandı. Şanlıer ve Sezek'in adamlarıyla Duysak arasında itişmelerin de yaşandığı buluşma sonrası Duysak'ın kasetlerle ilgili tehditten vazgeçtiği belirlendi. İşte o skandal sözleri içeren video.
Çalışacağım inşallah. Şimdi birinci maddenin başlığı şu. Cübbeli Ahmet Mahmud'un ülkeler arası maceraları. Hadi buyurun. 32 tekmili birden. Şimdi yine bunları hemen belirtelim. Filmin kendisini daha piyasaya sunmadık. Bunlar da fragman yani. Fragman bölümünde böyle bir başlıkla birkaç şey söyleyeceğiz. Cübbeli Ahmet Mahmut'a da bir şeyler soracağız. Çok zıplamasın diye. Çok zıplamasın diye birkaç şey soracağız. Şimdi hemen ona hitap ederek başlayalım. Cübbeli Ahmet Mahmut, hangi ülkeden başlayalım? Hangisini arzu edersin? Mesela Endonezya'dan başlayalım mı? Hayır mı diyorsun? Mısır'dan başlayalım. Hayır mı diyorsun? Lübnan'dan başlayalım. Bunu da mı hayır diyorsun? O zaman İran'dan başlayalım. Bir tanesinden başlayacağız. Ama biz burada birkaç tanesinden ip uçları vermek suretiyle başlayacağız tabii ki. Fragmana dahil olmak üzere. Film daha yok. Film ortaya çıktığında senin de bütün şartellerin atacak zaten. Hiç merak etme. Şimdi bu saydığımız isimlerden şimdilik İran hariç diyelim, öbür üç tanesinin ismi zikredilecek.
Yani 32 tekmili birden Cübbeli Ahmet Mahmud'un uluslararası maceralarının kapısını aralıyoruz şimdi. Aradan ne kadar bakabilirsiniz artık. Şimdi diyoruz ki Cübbeli Ahmet Mahmud'a, erkeksen, erkeksen şeyhliğini ilan et. İlk teklifimiz sana bu. Çok meraklısın çünkü. Erkeksen şeyhliğini ilan et. Et de kasetlerini patlatalım. Hadi buyur. Bak açık söylüyorum. Şeyhliğini ilan et. Ve devam ediyorum. 2009 yılında Efendi Hazretleri hayatta iken kime biat ettin? Soru 1. Kime biat ettin? İlmi icazetten bahsetmiyorum bak. Tarikat icazeti kimden aldın? Sorunun cevabını ver. Biz vereceğiz. Kasetlerle vereceğiz hem de. Kasetlerle vereceğiz. Sen söylemeyeceksin tabii ki. Sen yine kezzabin noktayı nazarından yoluna devam edeceksin. Yani yalancılıktan sen rücu edemezsin. Bu videolar elimizde, haberin olsun bak. Bir an önce çık açıkla. Ya şeyhliğini ilan et, gemileri yak, kurtul. Ya da biz bunları senin önüne koyacağız. Ayrıyeten bir şey daha sorayım sana. Efendi Hazretlerinin ne kadar yaşayacağını, ne zaman öleceğini söylediğin sözler var ya, onların videoları da hazır, haberin olsun. Kime söylediğini sen biliyorsun. Efendi Hazretleri ne zaman ölecek? Niye soruyorsun bunu? Ve sorduğun kişi sana hayatımda diyor ilk defa bir müridin şeyhinin ölümünü sorduğunu ve beklediğini görüyorum. Normalde müritler ya şöyle dua eder. Ya Rabbi canımızdan al, şeyhime ver dua ederler. Dedi mi sana böyle birisi? Sen Efendi Hazretlerinin ne zaman öleceğini sorduğun kişi sana böyle dedi mi demedi mi? Ayrıyeten bu kişiye, yine aynı kişiye sen benim mezarım İsmailağa cemaati nezdinde türbe olur mu diye sordun mu sormadın mı? Yalan söyleme bak, hepsini koyarım önüne. Benim mezarım İsmailağa cemaati nezdinde türbe olur mu olmaz mı? Neydi derdim bunları sorarken? Neyin peşindesin?
Zaten sonradan yaptığın hamleler bunlarla alakalı bir iş üzerinde olduğunu ifade ediyor. Show TV mazarına niye getirirsin ki iki sefer? Şimdi ağlayıp sızlıyorsun. Cenazede bana bir pakraç su dökmediler. O pakracın da bir karşılığı var, onu da anlatacağım yeri gelince. Sen oraya cenazeye su dökmeye gelsen Show TV ile gelecektin. Seninle mi uğraşacaktık? Başka derdin yok ki. Basit bir derse giriyorsun külliyede. Show TV orada. Yani şüpheleniyorum senden. Bir şizofrenik haller hissediliyor. Bu kadar ilmi olan bir adamın böyle bir şey yapması mümkün değil yani. Bak, bütün pislikler dökülüyor yavaş yavaş. Diyorum bunlar hepsi fragman. Daha neler çıkacak şimdi ilerleyen safhalarda millet de yok ya bu kadar da mı demeye de başlayacak. Fragmanlarda diyecekler bunları bak. Devam ediyoruz. Bu kişiye benim mezarım İsmail Ağa cemaati nezdinde türbe olur mu diye sordun mu? Sorduysan bu soru ile neyi hedeflemiştin? Bunu da söyle. Söylemezsen şahitlerle bunların hepsi ispat edilecek. Haberin olsun. Bunlara hazır ol. Artık nasıl bir yalan fırtınasına girersin de bunları ekarte etmeye çalışırsın, onu bilemeyiz. Şimdi Cübbeli Ahmet Mahmut, sana bir soru gene. Endonezya'nın, dedik ya şimdi orada ülkeleri saydık. Bunlardan bir tanesi devreye girdi şimdi. Endonezya'nın Java şehrinde mukim, yani orada oturan Seyyid Nevfel Kaf'ı tanıyor musun? 100 puanlık soru sana. Bu adamı tanıyor musun? Bunun cevabını ver. Tanıyorsan tanıyorum. Şunu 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 yaptık. Tanımıyorsan iftira atıyorsunuz diyebilirsin. Ondan sonra bu Nevfel Kaf'ın sana getirdiklerinden, anlıyorsun değil mi? Sana getirdiklerinden haberimiz var. Bunları sen mi açıklarsın, biz mi açıklayalım? Bu Nevfel Kaf'ın sana getirdiklerini biz mi açıklayalım, sen mi açıklayacaksın? Ve bu Nevfel Kaf'a ne kadar ödeme yaptın? Söyleyecek misin? Ne kadar verdin? Sen de çoktur yani.
Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.